Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız hadi videoya. Arkadaşlar evet, bugün gördüğünüz gibi zaten Mico'nun yeni kostümü var bende. Arkadaşlar bu videoda herkesin merak ettiği bir şeyi açıklayacağım. Ben de öyleydim ama evet oluyormuş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çoğu YouTuber böyle linkler veriyor. Ve size işe yarıyor gibi geliyor mu bilmiyorum ama bana bazen gelmiyordu. Sonra arkadaşlar neyse bir kere deneyim dedim Süleyman Serin'in videosunda. Hatta o kayıtlar da birazdan gelecek. Sonra arkadaşlar denedim ve alabildim cidden. Yani Süleyman Serin veriyor arkadaşlar.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Bazen yalan zannediyordum ama yalan değilmiş. Öbür YouTuber'ları bilmem ama Süleyman Serin veriyor. Daha hangi YouTuber'ları deneyim? Yorumlara yazabilirsiniz. O kayıtlara geçelim hemen.
Böyle efsane
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Süleyman Serin videosundayım ve linki koyuyor.
zaten böyle efsane.
Ben de koyduğu an tıklayıp alıyorum arkadaşlar. Yani linkler işe yarıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aldım. Burada şoktayım baya. Ee, kayıt aldım zaten sizin için. Yani arkadaşlar siz de böyle, bu arada bunu almak için iki saat falan bekledim arkadaşlar. Yani arkadaşlar evet zordu ama aldım. Çok kişi vardı hatta arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes at hadi falan diyordu.
Time for some whack-a-noodle.
Bu videoyu da arkadaşlar şey için çektim. Benim gibi güvenmeyenler varsa arkadaşlar denesin, cidden veriyorlar. Hatta sizden bir kere Mico ile girelim bu kostümle. Cidden veriyor arkadaşlar Süleyman Serin. Haberiniz olsun. Öbür YouTuber'ları da denerim ama şu an maalesef linkli bir şey yapmıyorlar şu anlık.
Countdown to chaos.
Yaptıklarında deneyeceğim arkadaşlar. Meg var ya orada. Oo, kostüm bayağı güzel bu arada. Atışı falan arkadaşlar. Kostümü ben bayağı beğendim. Bir de e, yüz elli taş arkadaşlar, siz düşünün. yüz elli taş kim bilir kaç T L. Yani değerli bir kostüm. Supercell niye verdi onu da bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu videoda demek istediğim, mesela Süleyman Serin'den bir kod alacaksınız falan.
Oh, easy, little Meg.
Güvenin çünkü veriyor.
What do I Pinocchio?
Ölüyoruz, öldük.
I'm a chimp. I jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Bir maç, bir maç daha atalım. Arkadaşlar şey diyorum yani, benim gibi denememezlik yapmayın. Bir kere denedim ve tek de aldım arkadaşlar.
Countdown to chaos.
Siz düşünün. Kostüm de çok güzel valla. Buradan teşekkür ederim Süleyman Serin'e. Şimdi maça odaklanalım biraz.
Yük var mı hiç? O Willow var. Willow'u alır mıyız? Dalarım da aksesuarım bile yok. Yok, Willow'a da almayacağım ben. Brock var. Brock'a da alabilirim. O, yok, Brock da beni öldürebilir. Ama da alayım ya.
Easy, Knucklehead.
Tamam, aldık, iyi. Ben Mico oynamayı çok bilmiyorum ama nedense böyle atladığımda hemen bitiyor. Ama herkes çok iyi oynuyor. Bu tek bende mi var? Bilmiyorum ama. Sen bana vurmaya çalışıyor şu an.
I gig.
Neyse arkadaşlar, yani bu videoda demek istediğim e, kostümleri veriyorlar. Ben hep şey zannederdim. Kostümleri kullanıp vermiyorlar. Sadece prim kasıyorlar. Ama öyle değilmiş, veriyorlar. Neyse arkadaşlar, ya da arkadaşlarına verir sonra bize veriyor gibi yapar sanıyordum ama öyle değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.